Evet arı severler, 2, 4, 6, 7, 8. çıtada bir arımız. Şimdi arını geliştirip arıdan daha verim alabilmek için bazı önemli noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi körüğümüzün içinde daha önce bahsettiğimiz gibi defne yaprağımız ve portakal kabuğumuz, kıştan kuruttuğumuz portakal kabuğumuz. Şimdi bakınız, ham petek vermişiz. Daha önce bölme aldığımız için nüfusu azaldı arımızın ve bu ham peteğe daha arı gelmemiş. Şimdi ondan bir önceki ham peteğimizi arımız kabartıyor ve kabartmaya devam ediyor. Ve şu üst kısımlara da şöyle videoda görünüyor mu bilmiyorum, bal çekiyor ve arımız buraya günlük yumurtasını atmış. Şimdi bu peteği değerli arkadaşlar, arımızın daha iyi gelişmesi için 2 numaraya vererek yer değiştireceğiz. Çünkü diğer petekler artık yavruyla, gördüğünüz gibi komple paket yavru diyor arkadaşlar, buna internette de görüyoruz. Paket yavru şeklinde gördüğünüz gibi artık ana arının buraya yumurta atacak yeri kalmamış. Komple yavruyla doldurmuş. Şimdi hem ana arıya yumurtlama sahası açmak için hem de arımızı daha hızlı gelişmesini sağlamak için daha önce de gördüğünüz gibi şu çıtayı buraya vermişiz. Yine aynı işlem yapacağız. Bu çıtayı az önce göstermiş olduğumuz propolisten iyice yapıştırmışlar. Göstermiş olduğumuz çıtayı 2 numaraya alacağız değerli arı severler. Şimdi bazı arkadaşlar arılarının gelişmediğini, işte arımızın gelişmesi için hangi işlemlerimizin yapması gerektiğini bize sık sık soruyorlar. Bu videolarımızdan bunu görebilirsiniz. Bakınız, daha önce yaklaşık bir hafta önce yapmış olduğumuz işlem. Aynı bu şekilde kabarmış ve ana arının yumurtladığı çıtayı alıp 2 numaraya koymuştuk daha önce, bir hafta önce. Bakınız, zaten çıta yeni, oradan anlıyorsunuz. Şimdi buraya bunu koymuştuk daha önce. Şimdi arının burada bu yavruların çıkım süresine kadar bu çıtada bu arıların işi yok. Ana arının da işi yok. Niye? Yumurtlayacak yeri yok zaten. Ana arı buraya ne zaman yumurtlayacak? Değerli arı severler. Ana arımız buraya ne zaman yumurtlayacak?
Bu yavrular sökülmeye başladığı zaman, az önce gösterdiğimiz çıtada yavrular sökülmeye başladığı zaman ana arı oraya yumurta atacak. Şimdi bu kabarmış ve ana arının yumurtlamış olduğu çerçeveyi tekrar getirip buraya 2 numaraya veriyorum. Çünkü niye? Hem arıyı çalışmaya teşvik ediyoruz, hem de ana arıya tekrar yumurtlama sahası açmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Bu işlemi yaptığımız zaman arı daha hızlı gelişir. Şu çıtayı daha önce buradan alıp buraya koymuştuk. Niye? Artık ana arı ona yumurtlamış ve ana arının burada işi kalmamıştı. Son çıtada ondan sonra bunun gibi görmüş olduğunuz temel petek, ham peteği vermiştik. Yine aynı şekilde bu peteğimizi de kabarttığı zaman normalde bir ön çıtaya koyuyoruz bunu ama daha önce bölme aldığım için arının mevcudu biraz azaldı. Onun için arı kendi isteğiyle kabartsın diyerekten son çıtaya koyuyorum. Bu da kabardığı zaman değerli arkadaşlar, bu peteği arı kabartıp son yüzüne geçtiği zaman yine bu peteği alıp 2 numaraya vereceğiz. Bu şekilde daha hızlı arımızın gelişmesini sağlayacağız. Hepinize teşekkür ederim.